Geldiniz.
Merhaba Emel, hoş bulduk.
Hoş.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kafanızı alayım ben.
Vereyim canım. Vereyim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kapıyı da kapatayım.
Ben kapatırdım.
Açık kalmasın. Hala kar var bizim buralarda. Sen nereden geldin?
Evet, merhaba.
Rize'den mi?
Rizeliyim ama İstanbul'dan geldim Zuhal Hanım.
Aa, haftanın ilk yarışmacısı.
Evet.
Emel, siz tanıştınız. Ben yeni tanışıyorum.
Evet, tanışalım.
Emel, gözler ne güzel.
Teşekkür ederim. O güzel bakmanız.
Efendim merhabalar. Efendim nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah saatiniz, keyifler yerindedir. Merhaba Tatlış ekibim, sizlere de yeni haftadan kucak dolusu sevgiler, selamlar ve ilk gün yarışmacım sevgili Emel. Gel bakalım. Emel Rizeliymiş. Rize'ye hemen bir selamımı yolluyorum ve birazcık seni yakından tanımak istiyorum.
Tabii ki.
Emel, nelerle uğraşıyorsun? Ne yapıyorsun? Nasıl geçiyor hayat?
Zuhal Hanım, ben otuz beş yaşındayım.
otuz beş.
Evliyim. İki tane çocuğum var.
Evet. Kız erkek?
Biri kız, sizin aynı zamanda doğum yaptım hatta. Biri de erkek.
iki bin on üç.
Evet. iki bin on üç Aralık İpek.
Aa canım, adı ne? İpek. İpek'i öpüyorum. Erkek çocuk.
Teşekkür ederim. O da dört yaşında, o da Yusuf Efe.
Bakıyor mu İpek Yusuf Efe'ye?
Evet. Hiç alakası yok, hiç bakmıyor.
Neden?
<laughs> Yani arada yaş farkı olsa da kardeş istemiyorlar herhalde.
Var.
Bilmiyorum, bu kızlar biraz...
Aa, halbuki kızlar severler böyle oyuncak bebek gibi onları, değil mi?
Ya doğana kadar çok istedi ama doğduktan sonra fikri çok değişti.
Yaramaz mı Yusuf Efe?
Evet, çok yaramaz, çok.
Ha, ondan.
Ya Efe olmanın tam hakkını veriyor gerçekten.
Efeleniyor mu evde Efe?
Evet, çok efeleniyor gerçekten.
Eşin ne iş yapıyor?
Eşim taksici, kendi işimiz.
Taksici. Allah kolaylık versin. Direksiyon başında olan herkese Allah korusun.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Çok sağ olun. Amin, amin.
Vallahi dualarla yolluyorsundur evden.
Evet, aynen öyle, öyle yolluyor.
Allah hepsini korusun, Allah kolaylık versin. Sen çalışıyor musun Emel'cim?
Amin, inşallah. Ben normalde gıda teknikeriyim. Evet.
Aa, gıda teknikeri. Hey, korksun yarışmacılar.
Evet, korksunlar, daha bitmedi ama e, şu, ben çocuklarım var diye şu an ara verdim ama ben şu an İsmail aşçılık kursuna gidiyorum.
Hey, evet. Ama aa, bravo, aferin sana ya.
Evet, evet.
Çok iyi yapıyorsun. Ne zamandır gidiyorsun?
O kursa gidiyorum. E, yedi sekiz ay oldu. Bir senelik bir kurs bu.
yedi sekiz ay. Çok güzel.
Ondan sonrasında ama o kadar güzel, o kadar çok alanda, o kadar çok bilgi öğrendim.
Ben bayılıyorum İsmail'in kurslarına. Ne kadar her şey var. Her şey var. Şey, benim annem de yıllar evvel mefruşat, çubuğu bir sürü bir şeylere gitmişti. Yabancı değil. Gidin hanımlar, her semtte var çünkü. Gidin faydalanın, boş vakitlerinizi değerlendirin.
Gerçekten var, her şeyden var.
Değil mi? Bir şeyler öğrenmek ne güzel.
Evet, çok güzel olur.
O zaman başarılı bir yarışmacıyla haftayı açıyoruz.
Çok güzel sunumlar olur.
Hadi yarışmacıları da al sen sevgili Emel.
Teşekkür ederim.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Emel Hanım merhaba, Egemen ben.
Merhaba, buyurun, hoş geldiniz.
Merhabalar Zuhal Hanım.
Merhaba Egemen. Hoş geldin.
Nasılsınız?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, çok sağ olun.
Gel otur lütfen sevgili Egemen. Ne güzel bir isim Egemen.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Kim koymuş ismini? Annem baban?
Annem koymuş.
Annen koymuş.
Evet.
Egemen nereden gelmiş?
Ben Ankara'dan geliyorum Zuhal Hanım. Sizler için geldim buraya.
Hadi. Aa, ayağına sağlık.
Ankara'nın bütün enerjisini Buraya getirdim.
Ankara'ya kucak dolusu sevgiler, selamlar.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hoş geldin, sağ salim geldim.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Neler yapıyorsun Egemen? Ne iş yapıyorsun?
Ee, ben normalde e, lise ve üniversite gastronomi mezunuyum. Ee,
Çok güzel.
iddialıyım diyebiliriz. Ama
Gastronomi.
Ben severim.
son e, dört...
Bende sıkıntı yok ya. Ben çünkü hatta ben şeflerle yarışmak istiyordum ya.
Bravo.
Neden olmasın?
Süper. İşte o yüzden geldim.
Neden olmasın?
Neden? Çok güzel
Ama
Hoş geldiniz.
yaptınız. Hoş geldiniz.
şef değilim. Şu anda Zuhal Hanım, e, lafınızı kestim, özür dilerim.
Yok, rica ederim.
Ee, son dört beş yıldır yapmıyorum işimi.
Niye?
Ee, perde tasarım işiyle uğraşıyorum.
Perde tasarım mı?
Evet, baba mesleği o da. Baba mesleğini devraldım.
Ha, oradan.
Kesinlikle.
Çalıştın mı mutfaklarda?
Tabii otel, restoranlarda çalıştım. Hatta
Süper.
Ben kapıya bakıyorum.
kendi ve özel restoranım da vardı.
Bak canım. Kendi restoranın vardı.
Evet, küçük bir butik restoran yapmıştım.
Özledin mi yemek yapmayı peki?
Yapıyorum halen, hobi olarak yapıyorum halen.
Peki profesyonel olarak geçmeyi düşünüyor musun?
Ee, şu anda değil. Şu anda düşünmüyorum, evet.
Şu anda değil. Şu an perde sektörü.
Şu an perde sektörü.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar. Nasılsınız Emel Hanım?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz Gülcan Hanım.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Gülcan hoş geldin.
<laughs> Merhaba Zuhal Hanım, nasılsınız?
İyiyim. Sen nasılsın?
Çok şıksınız. Sizi gördüm, heyecanlandım.
Sen de çok güzelsin. Ben de pembiş pembişiz ya.
<laughs> Bayıldım size. Çok güzel olmuşsunuz.
Ay ben de sana hoş geldin. Ne güzel pembelerle açtık haftayı.
Hoş bulduk.
Sevgili Gülcan, hemen tanıştırayım Egemen.
Merhaba
İlk
Merhaba Egemen Bey.
Egemen Bey, memnun oldum.
yarışmacımız Emel.
Ben memnun oldum.
Gülcan, seni nereden ağırlıyoruz tatlım?
Gülcan ben de. E, Maltepe'den geliyorum, İstanbul'dan Zuhal Hanım.
Maltepe'den, İstanbul'dan. Peki nerelisin aslen?
Evet. Erzincanlıyım ama eşim Tokatlı.
O zaman hem Erzincan'a hem Tokat'a kucaklı selamlar.
Evet.
Sen Ankaralı mısın doğma büyüme?
Ben doğum, doğma büyüme Ankara ama aslen Çorumluyum Zuhal Hanım.
O zaman Çorum'a da ben selamlarımı yollayayım.
Evet.
Peki Gülcan'cığım ne yapıyorsun? Evli misin, bekar mısın, çalışıyor musun, okuyor musun? Çok genç görünüyorsun. Sanki bir üniversite talebesi görüyorum karşımda.
Çok teşekkür ederim. Bunu duyduğuma çok sevindim.
Ama öyle.
yirmi yedi yaşındayım, evliyim. İki tane tatlı kızım var. Ön lisans mezunuyum.
Ne çok şey sığdırmışsın yirmi yedi yıllık kısacık hayatına.
Evet. Eşimle küçüklükten beri konuşuyorduk ve tanıdıktı. Dedik ki neden evlenmeyelim? Rahat gezemiyoruz.
<laughs>
Evlenmeye karar verdik.
Rahat rahat gezelim.
<laughs> Evet.
Toza kaç yaşından beridir?
Ee, on sekiz yaşım diyebilirim. Zaten yirmi bir yaşlarımda evlendim.
Aa, gençlik aşkı.
Evet.
Allah bir ömür boyu sürdürmeyi nasip etsin inşallah.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz Bora Bey.
Nasılsınız?
İyiyim, buyurun.
Sağ olun, teşekkürler. Hoyt be!
Hoyt mu?
Gönlümün efendisi. Nasılsınız Zuhal Hanım?
Ben mi? Sağ ol, hoş geldin Bora. Sen nasılsın?
Ben geniş aileden fanınız.
Geniş aile. Ha, Hoyt oradan. Ben de Hoyt diye giriş yapan ilk kez bir yarışmacı görüyorum.
Ya.
Dedim güreşçi falan mı geldi?
Nasılsınız?
Pehlivan, mehlivan maşallah omuzlarda.
Hayır. Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın Boracığım?
Sağ olun Zuhal Hanım.
Ne güzel bir girizgah öyle. Bora yanında Gülcan var, karşında Egemen.
Merhaba Bora Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Egemen Bey, nasılsınız?
İyi, sizler nasılsınız?
Sağ olun, biz de iyiyiz.
Nereden geliyorsun Bora?
İstanbul'dan Küçükçekmece.
Neresinden? Küçükçekmece.
Doğma büyüme oralıyım.
Doğma büyüme İstanbullusun.
Evet. Aynen, doğma büyüme İstanbulluyum. Selanik'ten göçme gelmeyiz buraya.
Aa ne güzel. Ne Ee,
Mübadele zamanında. Buradayız. kırk yıldan beri çok da mutluyuz mahallemizde.
ne güzel. Kimle yaşıyorsun?
Eşimle on sekiz yıllık evliyim.
Aa, herkes evli. Sen bekarsın galiba.
Ben bekarım. Ama ben evde kaldım herhalde Zuhal Hanım.
Sen bekar. Bek
yirmi altı yaşındayım, bekarım. Gülcan Hanım maşallahı var.
Ama o biraz hızlı tutmuş eline.
Ee, evet.
Aşkın insanı ne zaman bulacağı belli olmuyor.
Çabuk tutmuş. yirmi altı genç ya.
Çok doğru, çok haklısınız.
Bir erkek için daha bir, bir dört sene bence.
Değil mi? Biraz daha var.
Bir erkekler biraz affedersiniz ama geç olgunlaşıyor, geç büyüyorlar ya.
Evet. Evet, evet, kesinlikle.
Birazcık daha oturması lazım. Meslekti, şuydu, buydu, evdi, barktı,
Kesinlikle.
Haklısınız.
koşuşturmaca anca anca her şey zamanında.
Evet, evet.
Merhaba, hoş geldiniz Rabia Hanım.
Merhabalar. Nasılsınız Emel Hanım?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz buraya.
Hoş bulduk.
Maşallah Allah para.
Merhabalar Zuhal Hanım.
Ah bir güzellik daha Rabia.
<laughs> Nasılsınız?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Ben deyim. Çok sağ olun.
Hoş geldin, ne güzelsin. Ay hanımlar güzel, beyler hoş, şık.
Geçeyim.
Gel bakalım. Sanırım seninle birlikte kadroyu tamamladık değil mi Rabia?
Tamam.
Peki sen de hoş geldin. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Hem
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, çok sağ olun.
e, güzel villamıza, efendim karlarla kaplı Beykoz'umuza ve de tabii ki programımıza.
Evet. Sağ olun.
Hepinize hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. İnşallah.
İnşallah böyle bol puanlı, bol lezzetli bir hafta olsun.
İnşallah.
Ne oldu, bir titredin?
İnş. Çok heyecanlandım.
Aa, o mu?
<laughs> Hayır.
Ben de üşüdü mü dedim. Peki ve ilk gün yarışmacımız haftaya Emel'le başlıyoruz. Emel de belki bir şeyler söylemek ister. Ben susayım, Emel konuşsun.
Öncelikle hepiniz masama hoş geldiniz.
Bulduk.
Hoş bulduk.
İnşallah çok güzel, daha önceki programlarda olmayan kadar az tartışmalı bir hafta geçirmeyi diliyorum hepimize.
Amin. İnşallah, inşallah.
İnşallah.
İnşallah güzel bir hafta olsun.
Peki masayı nasıl buldunuz Rabia, seninle başlayalım.
Öncelikle Zuhal Hanım, masayı aşırı sade ve çok basit buldum davet sofrasına göre.
Hmm.
Ee, mumlar yanmıyor. Neden yanmıyor?
Evet, ben şu anda yakmak istiyorum onu size.
Şu anda yakmak istiyor, var mı?
Ama şu an yakmanız hiçbir şey e, ifade etmez benim için. Hiç gerek yok yakmanıza.
Şu anda yak.
Sonradan yanan mumun bir
Diğer arkadaşlar için
Ama ben
kıymet
yakabilirsiniz ama
yakmak istiyorum.
harbiyesi olamaz.
Sizin için bir
tabii.
Yak yak.
şey ifade etmese de ben masamı bununla yapmak istiyorum.
E, bu çiçek şeker hamurundan mı?
Nasıl?
Çiçek hamurunda.
Yani çiçek şeklinde bir pasta gibi.
O çiçek hamurunda.
Yani şeker hamurundan
Pasta değil.
Ha ben çok
yapılmış bir...
O bir Rabia Hanım, size şöyle söylemek isterim.
dikkat ettim.
O bir sanat, çiçek yapma sanatı.
Kim yaptı onu?
Onu ben ve eltim yaptım.
Peki bu
Aa, eline sağlık.
Tamamen el emeği.
e, ambalajı böyle dışında mı kalıyor?
Ambalajı da tabii ki kendim yaptığım için normal hazır bir çiçek gibi kusursuz bir şey tabii ki bekleyemezsiniz Rabia Hanım.
Hı hı.
O el emeği ve tek tek hepsini elle ve kalıpla çıkarttığım için tabii ki hazır bir çiçekle kıyaslanamam.
Anladım. Ama bu masayı hiç yakıştıramadım.
Neden masaya yakıştıramadınız?
Elinize emeğinize sağlık ama hiç beğenemedim.
El emeği olduğu için mi? El emeği olduğu için.
El emeği mi bu?
Hayır.
Tabii ki kendim yaptım.
Evet, kendi yaptı.
Özür dileyin.
<laughs>
Ha, özür dilemek zorunda değilim. Beğenmek zorunda da değilim.
El emeği. El emeği özür dileyin.
Ama bunu tamamen...
Ha, tamam da burada el emeği yarışması değil ki bu.
Büyük, büyük bir emek var. El emeği diyor.
Tamam, elinize emeğinize sağlık dedim
Özür dileyin mi?
Lütfen
<laughs>
zaten.
özür dileyin.
İkincisi, siz bana emir veremezsiniz. Benimle böyle de konuşamazsınız. Ben istediğim istediğim şekilde
Lütfen diyorum.
Bora Bey çok sert bir giriş yaptınız bence.
söylerim. Evet.
Lütfen özür dileyin.
Yorumumu bitirebilir miyim?
Peki.
Ama o çiçek için ben...
Sıra geldiğinizde siz hanımefendiye teşekkür edersiniz.
Ama bir şey beğenmeme özür sebebi midir?
Ama
Aa,
El emeği diyor Zuhal Hanım.
Kırıcı da bir şey. Tamam da niye özür dilesin?
Ama
tamam, burada bütün
El emeği diye beğenmek
diyor ki,
yemekler de el emeği.
zorunda değil ki.
ama efendim yani diyor ki hiç yakışmam.
Efendim özür dilenecek bir durum ben görmüyorum.
El emeğine böyle konuşmamalı Zuhal Hanım.
Ha, konuşmamalı.
Tabii.
O senin görüşün, görüşün. Nasıl buldun sen peki masayı Bora?
El emeğinizi sevdim.
Ne güzel.
Teşekkür ediyorum.
Masa normal. Hanımefendi mumu yakmadığı için şey dedi. İsterseniz bir üfleyebilirsiniz.
Hayır, gerek yok. Ben mum ışığında yemek yemek istiyorum.
Ben de size ben de size bir alkış yaparım.
Ben mum ışığında yemek yemek istiyorum.
İyi ki doğdun derim.
Tamam, yaktım zaten Rabia Hanım sizin için.
Mum ışığında istiyor. Kemanlar da birazdan geliyor. Gül yapraklarını Gürbüz sepeleyecek. Gülcan.
Ee, öncelikle Zuhal Hanım masa örtüsüyle runner'ı beğendim. Fakat çiçeği uygun bulmadım. Çiçeği vitrininizde yıllardır eskitmişsiniz, buraya getirmişsiniz gibi. Üstelik eltinizle hazırlamışsınız. Eltiniz bu çiçekle sizi göndererek zaten. E, maalesef çok özür diliyorum. Çok büyük bir hata yapmış. Keşke eltinize değil de başka birine güvenip hazırlasaydınız. Elti çiçeği böyle olur zaten.
Gülcan Hanım sizin herhalde ay...
<laughs> Aynen.
Ama bu masaya uygun değil.
Tamam, size cevap vermek istiyorum.
Elti çiçeği böyle olur derken bir komplo mu var
Hayır.
Yıllanmış,
burada?
Gülcan Hanım.
yıllanmış vitrinde.
Gülcan Hanım, size ben bir şey söylemek isteyebilir miyim? İstiyorum. Sizin herhalde aile ilişkileriniz biraz kopuk olduğu için elti deyince, elti deyince aklınıza bu geliyor.
Çok şükür melek gibi kaynanan melek gibi bir eltim var. Eltim beni şu çiçekle buraya yollamazdı.
Elti deyince benim eltim onun için bana bir aydır uğraşıyor.
Bora Bey çok şaşkınsınız.
Sizinki belki uğraşmayacağı için hani böyle bir yorum yapabilirsiniz.
Bora Bey niye şaşkınsınız? El emeği de elti.